Herkese merhabalar. Şimdi bu haftaya yönelik açılımımızı yapacağız. Bu hafta Yengeç yeni ayı var. Oldukça zorlu bir etki. Çünkü bu hafta bütün enerjiler neredeyse değişiyor. Öncelikle Venüs Aslan Retrosu başlayacak. Zaten değer görmekle ilgili artık o koştura koştura gittiğimiz kendimizi feda etme durumları biraz Satürn'ün de etkisiyle aslında duraksayacak ve bir, bir sorgulama içerisine gireceğiz. Yengeç yeni ayı zaten e, kendi kabuğumuza çekilme noktasında bize biraz mesaj veriyor. E, özellikle sağlık ve ailevi konularda ve de çalıştığımız iş yeriyle ilgili sorunlarda duygusal karar verip sonlanmalar yaşayabiliriz. Bu anlamda bir çekelim bakalım bize kartlar ne diyor, ne mesaj veriyor. Aklınızdan bir niyet geçirirseniz bu haftaya yönelik çıkan kartlarda verdiğim mesajları o anlamda değerlendirebilirsiniz. Kılıç Şövalyesi, Ay kartı ve de Ermiş kartı. Şimdi gördüğünüz gibi üç kartın iki tanesi oldukça psikolojik sınavlardan geçtiğimizi ya da geçeceğimizi gösteriyor aslında. Böyle korkularımızdan beslenip ki Ay kartı zaten e, Yengeç Burcu'nun yöneticisi Ay olduğu için zaten bu haftaya yönelik böyle e, biraz korkularımızdan dolayı e, kabuğumuza çekilebileceğimizi veya çok fedakar davrandığımızdan dolayı sorgulamalar içerisine girebileceğimizi gösteriyor. Şimdi tabii konu Kılıç Şövalyesi olunca kimisi için bir e, ilişkide partnerle ilgili bir durum olabilir. Bir şeyler hızlı gidecek. Bu hafta böyle beklemediğiniz bir bakın bir çatışma enerjisi var. Zaten Mars Satürn karşıtlığı var. Bu hafta çatışmalar yaşanabilecek bir hafta. Hayatınızın belli bölümlerinde, işte olsun, ilişkilerinizde olsun bir şekilde bir çatışma içerisine, bir fikir ayrılığına girebilirsiniz ve fikrinizi e, savunmak için elinizden geleni yapmak isteyeceksiniz. Bakın olaylar o kadar hızlı geçecek ki, o kadar hızlı gelişecek ki böyle e, fark edemeyeceksiniz bile. Yani neresinden tutsam dediğiniz an olay zaten almış başını gitmiş olacak. O yüzden bu haftanın çok hızlı geçeceğinin farkındalığına varalım. Hani bir yerden tutturamıyorsanız anlayın ki kader elini atmış ve siz pek bir şeye engel olamayacaksınız. Yani bir şekilde olay örgüsü çözülecek ve siz sadece izleyici olarak karşıdan bakacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi tabii ay kartı olduğu için biraz bizim yüzleşmemizi istiyor kendimizde. Şimdi bu kartta aslında biraz korkularla yüzleşme, korku eşiğini geçme durumu vardır.
Yengeç enerjisi olduğu için zaten yengecin ana konusu ürkekliktir, korkaklıktır. O yüzden kişi kendini duygusal olarak güvende hissetmek amacıyla hep birine ihtiyaç duyar. Ama çatışma içerisinde olacağımız için o kişiyle zaten kendimizi muhtemelen güvende hissetmeyeceğiz. Kurban durumuna düşüreceğiz kendimizi veya böyle hissedeceğiz. İşte bu durumda biraz bu kart yalnızlığa itiyor bizi. Çünkü balık burcu kartıdır bu kart ve biraz kendimizi izole etmemizi gerektiğini gösteriyor ki ermiş kartının da tam anlamı budur aslında. Kendini izole ederek, kendi içine o feneri, o ışığı tutarak aslında neredesin, ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun şeklinde sorgulayabileceğimizi gösteriyor. Şimdi ermiş kartı çok özel bir karttır. Şu anlamda özeldir. Kişi gittiği yolda bir böyle bir es verir ve bu verdiği esle birlikte aslında e, bulunduğu noktayı sorgulamak ister ya da sorgulamalıdır diyeyim. Sizin de bu hafta bulunduğunuz yeri, ilişkilerde, işinizde veya gündeminizde hangi konu varsa veya bu tarot açılımından önce hangisini niyet ettiyseniz o konuda kendinizi sorgulayarak biraz böyle geleceğe dönük planlarınızda gerekiyorsa değişim yapmak üzere üzerinde düşünmenizi istiyor. Çok böyle adım atmak için doğru bir hafta değil ama sanki sizin adım atmanıza gerek kalmayacak şekilde işler öyle bir gelişecek ki hani sanki ucundan tutamayacakmışsınız gibi. Çünkü yengeç yanı, pardon yengeç yeni ayı biraz böyle e, özellikle bu yengeç yeni ayı e, izole olmakla ilgili, daha doğrusu kişinin biraz böyle kendi başıyla kalma mesajını çok açık ve net veriyor. İşte bu ermiş kartı aslında bizim için bir fırsat olduğunu gösteriyor. Yani burada bir bilgelik var, bakın bilgelik akıyor bu kişinin üzerinden. Bu ne demek? Bizim olayları öyle ciddiyetle yaklaşmamız, sorumlulukları öyle bir e, duygusal değil de daha ciddi şekilde ele almamız lazım ki nerede olduğumuzu doğru ve mantık çerçevesinde, akıl çerçevesinde doğru bir şekilde e, yönlendirebilelim. Aksi takdirde korkularımıza boyun eğmek zorunda kalabiliriz. Çünkü yengeç kabuğunu nasıl çekilir, ürktüğünde nasıl böyle dona kalır, biz de öyle dona kalabiliriz. Oluşan gelişmelerden dolayı elimizden böyle kayarcasına gelip gider konular. Bu yüzden korkmaya bir kere ecel, e, ecelin korkuya faydası yok. Pardon, korkunun ecele faydası yok. <laughs> Çok özür dilerim. Korkunun ecele faydası yok. O zaman ne yapmamız lazım? Hızlı gelişecek olaylarla ilgili elinden tutamadığımız ya da hızına yetişemediğimiz hangi konu varsa bu konularla ilgili korkularımızla yüzleşmek ve biten varsa bu konuya sadece izlemek gerekiyor. Yoksa aksi takdirde bakın ikiye ayrılan, böyle bir karar vermekle ilgili sorun yaşayacağımızı işaret ediyor. Çünkü zaten karar verilmiş ve yola çıkmış bakın. Zaten işlem başlamış. O yüzden çok da yapabileceğimiz bir şey yok. Sizin ve bizim yapmamız gereken biraz durup düşünmek ve sonrasında atmamız gereken adım varsa atmak. Ermiş kartından sonra tarotta kader çarkı vardır. Kader çarkı der ki sen şu ermişi bir atlat, ben senin önüne çeşitli fırsatları çıkaracağım. Yeter ki burada anla ne yaptığını, nereye gittiğini anla. Bu anlamla, bu e, fırsatla birlikte aslında yeni kapılar açılacak ve sen kaderin sana yazmış olduğu o şans kapılarından geçeceksin. Birazcık zaman gerekiyor. Birazcık içe yönelmek, biraz dişil enerjiyi çalıştırmak gerekiyor bu süreçte. Gözlemlemek, belki analiz yapmak gerekiyor. O yüzden bu hafta böyle çok eyleme geçmeden ama tamamlanana da izin vererek, akışa güvenerek izlememiz gerekiyor. Hepinize sevgiler.